Merhaba sevgili izleyiciler, reklam arkasına hoş geldiniz. Bu hafta da spor endüstrisini, futbol endüstrisini konuşmaya devam edeceğiz. Ne mutlu ki ülkemizde değerli takımlar bu konuya, iletişime önem veriyor ve her geçen yıl üstüne koyarak devam ediyor. Bunların da öncüsü Trabzonspor biliyorsunuz ve bugün stüdyomuzdalar. Aynı zamanda Kreatif Ajansı ve prodüksiyon ekibiyle beraber, ekip lideriyle beraber konuyu derinlemesine konuşacağız. Peki konu ne? Konu şu aslında. Dünyada bir ilke imza attı Trabzonspor. 3 set formasına da NFC teknolojisi logosunun altına yerleştirerek taraftarlarıyla, futbol severlerle ayrı bir iletişim kanalı kurdu bile diyebiliriz aslında. Bugün bu derin mevzuyu konuşacağız. Hemen konuklarıma geçiyorum. Trabzonspor Genel Müdür Yardımcısı Funda Dağıstanlı. Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Trabzon'dan geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim.
Judo Ajans Başkanı Kağan Küçük, hoş geldiniz.
Bulduk, selamlar.
Karavan Film Yapımcısı Serdar Şen, efendim sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ellerinize, emeğinize sağlık. Tabii ben böyle başladım, herkes merak ediyordur <laughs> işin detaylarını falan ama Funda Hanım'dan detayları dinleyeceğiz diye düşünüyorum. İsterseniz Trabzonspor'un bir gelenek haline getirdiği, 5 yılı aşkın süredir iletişime verdiği, taraftarına verdiği değeri ortaya koyan, ciddi de prodüksiyonlarla iletişime de önem vererek hayata geçirdiğiniz bu süreçten bize biraz bahseder misiniz?
Tabii ki bahsederim. Öncelikle Trabzonspor Kulübü dünyanın en büyük şehir kulübü. Ben bunu işe başladığım noktada, aslında Trabzonlu değilim ben çünkü menşe olarak. Gittiğimde o şehirdeki insanların gözlerinde o tutkuyu, o aşkı gördüm. Ve siz bu kadar aşkla, tutkuyla kulübüne bağlı bir taraftara aynı aşkla ve tutkuyla bir iş yapmazsanız o hiçbir şekilde insanlarda bir duygu oluşturmayacağını fark ettim.
Tabii.
Dolayısıyla yaptığımız her işte bütün ekip olarak işte iletişimde, pazarlamada, ticari ürünlerde ürettiğimiz en ufak bir atkıda bile bu aşk ve tutkuyla çalışıyoruz, evet.
Tutku. Valla ne mutlu ki bu herhalde iş ortaklarınız için de büyük bir şans. Yani sizin gibi birinin orada olması ve takımına, şehrine değer veren insanların bu projede biz de varız demesi aslında bu da Trabzonspor'un bir şansı bence bir noktada.
Evet.
<laughs> Peki şimdi asıl bir gündem konusu bu işlerin dışında formanıza getirdiğiniz bu teknolojik yenilik.
<laughs> NFC.
Evet.
Şimdi biz tam geçen sene formaların tasarım aşamasına geçildiği noktada ben Yeni Nesil Logolar isimli Avery Dennison diye bir firma var. Bunun seminerine gittim. Burada işte logolara, ürünlerle ilgili bilgilerin QR kod olmadan ama aynı sistemde işleyen, daha şık görünen bir yöntemle bir teknoloji kullanarak yapıldığını anlattılar.
Tabii.
Akşam eve gittim. Ben de hiçbir şey uyandırmadı bu arada. Bir anda aklıma zaten formalarla yatıp formalarla kalktığım için 24 saat dedim ki bunu acaba logonun altına koysak formayı, NFC'yi ve bunu ben bir iletişim kanalı olarak kullansam.
Tabii.
Nasıl iletişim kanalı kullanacağım? Başkandan söylemimiz var. Transferleri duyuracağım. Ya da X bir hikayeyi ben burada taraftarla paylaşacağım ve insanlar bunu üzerinde kalbinde taşıyacaklar. Bu fikir bir an çok hoşuma gitti. Sabahleyin aradım firma yetkililerini. Dedim ki böyle bir fikrim var, yapabilir miyiz? Dediler harika olur. Bunu yapan var mı? Böyle bir şekilde yapan yok dediler. Hemen dedim ki ama bunu ben başkanıma anlatmam gerekiyor, genel müdüre anlatmam gerekiyor.
O bir dakika, anlatmanız gereken kişi sayısı çok fazla.
Tabii fikri satmam gerekiyor. Şimdi ben bu fikre <laughs> bayıldım ama herkesin bayılması gerekiyor onaylanması için.
Tabii.
Hemen Çin'de bana çok hızlı bir şekilde bizim logonun altına bir NFC koydular.
Örnek.
İçine bir önceki sezonun reklam filmini koydular ve geldi. Büyük heyecanla başkanın kapısını çaldım. Başkanım dedim bir fikrim var. Ne oldu dedi. Tak diye telefonunu okuttu. Ya beğendi.
Yani deneyim aslında burada en önemli nokta oldu.
Aynen öyle.
Tabii, tabii.
Ondan sonra genel müdürümüz aynı şeyi söyledim. Zaten Sayın Başkanımız Ertuğrul Doğan'ın desteği, güveni, aynı şekilde genel müdürümüz Sinan Zengin'in de desteği ve inancı olmasaydı zaten hiç bunları şu an konuşmuyor olacaktık. Sonrasında tüm formalara, Joma bile üretirken şey dedi, işimizi zorlaştıracaksın, üretimi durduracaksın, Çin'den o gelecek, nasıl olacak? Dedim ki bana nasıl yapamayacağımızı değil, biz bunu yapacağız, biz bunu yapacağız. Derken hikaye konulduktan sonra bunu nasıl anlatacağız herkese?
İşte o da ayrı bir kilit noktası tabii.
Ama en büyük avantajımız bizim judo, Kaan Bey. Kaan hem Trabzon
Zaten Kaan Bey yani her sene sizlere gerçek yaptığı, ortaya koyduğu işlerle misafirimiz her zaman oldu.
muhteşem fikirleriyle geliyor. Bence buradaki en önemli trik kendisinin Trabzonlu ve Trabzonspor zaten olması. O kadar aynı duyguyu yaşıyoruz ki ona brief vermek aşırı kolay. Aynı telden, aynı yerden konuşuyoruz.
Yani vermiyor da olabilirsiniz bu arada brief.
Bir şey söylüyorum, o zaten 3 anlıyor.
<laughs> Yani o da ayrı bir konu.
<laughs> Bazen benim söylediğimden daha fazlasını anlıyor. Diyorum ki aa çok iyi oldu bu diye. Neyse NFC'yi bulduktan sonra gittim Kaan'a, dedim ki formalar muhteşem. Gerçekten formalarımız bu arada çok güzel. Ben aşkla tutkuyla bağlı <laughs> olduğum için her geçen sene daha iyisini nasıl yapacağımızın stresini yaşıyoruz ve her sene böyle yapıyoruz. Ay bu sene daha iyi oldu gerçekten. Seneye ne yapacağız diye hemen başlıyoruz. Kaan'a dedim ki Kaan bu sene yalnız formalar harika ama NFC var, bunu anlatacağız. Onu da yapacağız. Nasıl yapacağız biz bunu? İki bir şey mi yapacağız? Bir yere bir şey mi koyacağız? Ondan sonra Kaan çalışmaya başladı.
Anladım. Zaten iş çıktı. Kaan'la konuşmaya başladık. Bir anlattı bana. Dinliyorum. Yani büyük bir heyecanla dinliyorum. Çünkü öyle bir anlatıyor ki. Peki dedim abi seneye ne yapacaksınız? <laughs>
Var.
Şu an, yani geçen sene forma lansmanını yaptık.
Hani o noktaya geldi.
Başkanla uçağa bindik. Döndü bana böyle yaptı. Seneye ne yapacaksınız dedi.
Evet.
Dedim ki başkanım şu an uyumak istiyorum. Bunu seneye düşünürüz dedim ama öyle olmadı. Bu sene sabah 4'te NFC'ye filmler yüklendi. Texas'ta birisi yüklüyor. Ben Dubai'yle iletişim kuruyorum. Trabzon'dan da NFC'leri sabah 4'te kontrol ettiriyorum. Sabah 10'da satışa çıkacağız çünkü. Bizim iletişimimizin başında da Selim var. Sağ olsun. Onu aradım 4'te. Şu an okey ve ben yatıyorum artık. Artık çünkü <laughs> ne olacaksa o olacak. Sabahleyin 10'da gözümü tabii ki 7'de açtım. <laughs> Bekliyoruz. Film yayınlandı. İnsanlar formaları gördü. Ve ilk tepkileri almaya başladı.
Bu arada iki film var ortada.
Evet.
Hangisi yayınlandı ilk?
İlk?
Store film.
Hadi şimdi üçünüz de cevap verin.
İlk store.
Ya, ben aslında anlatayım bu işin bu kısmını. Şimdi kampanyada iki tane film var ama bir tanesi reklam, bir tanesi değil gibi. Çünkü biraz önce çok güzel anlattı hikayesini. Funda Hanım gelip bize durumu anlattığında dedi ki bir tane bir reklam olması lazım. Yani NFC teknolojisinin bir kere nasıl çalıştığını anlatan bir videomuzun olması gerekiyor. Çünkü orada bir teknoloji var. Cep telefonunuzu getiriyorsunuz, koyuyorsunuz, şey yapıyorsunuz.
Bir de bu bir ilk.
Evet, bu bir ilk.
yani
Aynen. Ve bu aslında satış temelli bir şey. İşin bu tarafına girdiğimizde bir klasik reklam filmine daha yakın olan, bizim daha önce de beraber yaptığımız bir hatta mağaza filminin devamı niteliğinde düşünebileceğimiz. Ondan sonra ve mağazada geçen, yine ünlü Trabzonlu işte Seray Hanım'la Seren Hanım'ın oyuncu olarak bulunduğu, Ahmet Bey'in oyuncu olarak da bulunduğu, işte bizim efsanelerimizin içinde bulunduğu güzel bir hikaye, bir forma hikayesi. Orada formaları, renklerini, desenlerini, üzerindeki NFC teknolojisini uzun uzun güzel güzel anlattığımız bir film yayınladık. Bu dediğimiz gibi reklamdı. İkinci filmse...
Bir dakika bölüyorum ama ikinci filme hiç gelmeden bence ilk filmle ilgili ortaya çıkan işi bir izleyelim mi?
Tabii ki, süper.
Ya üstüne devam edelim çünkü.
Tabii.
Çok güzeller. Bayıldım. Ama hangisini alacağız?
Vallahi ben de karar veremedim Seraycığım. Hepsi ayrı güzel.
Bordo'yu alın kızlar. Bordo asil forma.
Necati Hoca mıydı o?
O zaman bordoyu alalım.
Çubukluyu alın kızlar. Çubuklu çok güzel.
Ali Kemal Hoca?
Ama ondan daha iyi kimse bilemez.
Kızlar, beyazı almayın. Haziran sonunda alırsınız. Çünkü o zaman çıkacak, okey?
Beyaz çok güzelmiş.
Kızlar, turuncu da alev alev.
<laughs> Panenka yapacağım. Turuncu da.
Mükemmel.
Kızlar, yeni sezon formaları harika değil mi? Üstelik bunların hepsinde NFC var biliyor musun?
NFC nedir?
NFC ne mi?
NFC, Near Field Communication. Yakından data okuma teknolojisi. Telefonu çıkartıyorsun, armayı okutuyorsun, burada bir link çıkıyor, tıklıyorsun, direkt bağlanıyorsun. Üstelik dünyada hiçbir futbol takımında yok. Sadece bizde var.
Linkte ne var?
İşte onu söyleyemem. Alın tıklayın bakın. U19 takımın idmanı var. Çok güzel idman olacak. Herkes oraya gidiyor. Ben de gidiyorum.
Sen git, biz de geliriz. Çok güzel ama hangisini alacağız?
Kızlar, hepsi 10 numara forma. Hepsinden birer tane alın.
Seren biz ne yaşıyoruz ya? Hepsinden birer tane alalım.
Bence de.
Siz bir gelecek gibisiniz ha. E hadi ama. Bekliyorum orada.
Ödüm koptu.
Gidelim ya.
Aniden çıkıyor.
Tek mi gideyim buradan?
Gitmesek mi?
Yine gelir ki. Gidelim.
Annem idmana tek gitme dedi. Sizde araba var mı? Aç arabayı da bineyim bari be.
Şimdi ilk filmi izledik. İlk film bir forma tanıtım iletişimi. Burada forma özelliği anlatılırken ikinci filmde de bu formanın ruhuyla aslında bir duyguyu, bir maziyi, değil mi?
Evet.
Önemli vurgular var.
Evet.
Her zaman olduğu gibi, her yıl olduğu gibi.
Evet.
Nasıl geçti set? Hızlı bir onu dinleyelim bu işle ilgili. Ardından ikinci filmi de değerlendirelim.
İstiyorsanız onun öncesinde bizim bir prodüksiyon şirketi seçim hikayemiz var.
Oo, hikaye.
Hikaye, bu bir hikaye. <laughs> Şimdi filmin storyboardları çıktı. Geçen sene de biz ondan önceki sene farklı bir prodüksiyon şirketiyle çalıştık. Oldukça da başarılı arkadaşlar bu arada. Şimdi bu çekeceğimiz filmde...
Trabzonlular mıydı?
Değillerdi. Değil. Şimdi hedefimiz çok <clears throat> duygusal bir şey. Yani Kaan o kadar güzel bir şey yazdı ki bizi bunu hissederek, çünkü bu çok profesyonel, yani mecburen hissetmeniz gerekiyor. Hissedince çünkü başka bir şeyle çıkıyorsunuz. Daha safe bir alanda kalalım dedim. Biz bunu Serdar'la çekmemiz lazım ama Serdar'ın haberi yok tabii ondan. Ondan sonra <laughs> Serdar'ı bir gece masaya oturtup 7 saat kadar, değil mi?
Evet,
7 saat pazarlık yaptık. Sonunda dedim ki ona, sen mecbur çekeceksin. <laughs> Sen bu filmi çekeceksin.
Çıkış yok yoksa.
Dolayısıyla masadan aynen böyle kalktık.
Peki abi sen o zaman bir de senden dinleyelim hikayeyi. <laughs>
Abi şöyle yani tabii birazcık abartıyor. 7 saat sürmedi. Bir taraftan böyle bir şey
6 saat
6 saat 25 dakika.
ki Yani bu bizim Trabzonspor'la işte judo'yla Kaan'la beraber yaptığımız herhalde 5 ya da 6. Iş. Bir Trabzonlu olarak ve fanatik bir Trabzonsporlu olarak zaten bayıla bayıla Yapacağımız işler bunlar. Hani normal bir iş gibi görmüyoruz ki bir taraftan bu filmin birincisini de yine birlikte yapmıştık.
Değil tabii.
Onun bir devamı niteliğinde bir şeydi. Tatlı pazarlıklarımız tabii ki de oldu. <laughs> Ama finalde.
İşin çekim kısmı, prodüksiyon kısmı. Şimdi tabii ilk filmi izledik, ikinciyi de izleyeceğiz ama nasıl geçti bir genel anlatmak ister misin? Çok kısaca ama.
Abi şöyle, ya çekim kısmı zaten bizim en iyi bildiğimiz ve zaten yapabildiğimiz şey. Aslında onun öncesindeki özellikle Trabzon'da böyle bir bu tarz işleri yapmak çok zordur. Yani efsanelerimize değiniyoruz, bazı insanlara saygı, aynen öyle.
Ya hikaye derin tabii.
Bazı insanlara saygı duruşunda bulunuyoruz. Birini unuttunuz, onu neden koymadınız vesaire gibi bir dolu cevap vermeniz gereken sorular var. Ve insanları birbirine benzerlerini bulmaya çalışıyoruz. Ve bizim aşağı yukarı bir ay 10 gün kadar bir süreç aldı bu benzerleri bulmak.
Ve burada araya girmek istiyorum. Hala filmin sonunda bana yapay zeka ile ne kadar iyi iş başardınız diye arayan benim arkadaşlarım oldu. Herkese hayır yapay zeka değil, onlar gerçek insanlar yani.
İnandıramadık bir sürü insanı.
Hala inanmayan vardır bu arada.
Özellikle Volkan Konak karakterini bayağı yapay zeka ile seslendirdik ve yapay zeka ile yaptık zannediyorlar.
Fakat şimdi tabii ben ortaya çıkan eseri izleme fırsatı bulduğum için yani hakikaten çok büyük bir başarıyla yapılmış bir şey. İsterseniz ikinci filmimizi de izleyelim.
Tamam.
Ardından devam edelim.
Devam edelim.
Bak yine attı aynısını Şamil dedi. Bicinin panenkası unutulmaz.
Unutulmaz tabii. Ama bizde unutulmaz çoktur Ahmet. Mesela bak, bu Osman abi. İlk golünü o atmıştır.
Ahmet hiç unutmam. Sol taraftan sağıma bir orta geldi. Yerden çok sert vurdum. Maçı kazanamadık ama ilk golü de atmış olduk.
Bak bu da Ali Osman deden. İlk başkanımız. Bir de ondan dinle kuruluşumuzu.
Şamil, kuruluşumuzu değil de kurulamayışımızı anlatsam çok daha iyi olur. Öyle değil mi Salih?
Bu da Ahmet Suat deden. Deyince onun kasketi bile unutulmaz.
Şamil Başkanım, sadece kasket değil de kasketin kazandığı şampiyonluklar da hatırlansın ama. Değil mi Özkan?
Merak etme Ahmet Hocam. Bizde efsaneler unutulmaz.
Efsaneler unutulmaz Şamil dede. Peki ben unutulur muyum?
Bak Ahmet, biz bu formayı bir kere giyince kim olursak olalım bu formanın çocukları oluruz. Belki hepimiz efsane olmayız ama hepimiz Kuzey'in çocukları oluruz.
Kuzey çocuklarını unutur mu hiç Ahmet? Unutmaz, unutamaz.
Kuzey özünü unutmaz. 20 yıl geçse sözünü unutmaz. Özünü sözünü unutmayan senin güzel yüzünü nasıl unutur Ahmet?
Ahmet, Ahmet gel. Cemil amca bize penaltı vurmasını öğretecekmiş.
Ahmet, sen merak etme. Bu forma hiçbirimizi unutmaz.
Gözümdeki her damla yaş mazide kalan. Unuturum desem bile inanma yalan. Hey yarım, hey yarım, ayrılmayalım. Ayrılıp da rüzgarlara savrulmayalım.
Bu nasıl bir duygu zinciridir Kaan Bey? Yani ben de bir 4-5 kere en az izledim ama siz herhalde 50 kere falan izlediniz işi ve hala gözleriniz doluyor.
Biz
Aynı şekilde hani ben sana bırakıyorum.
şimdi bize en çok şey söyleniyor diyor. Diyorlar ki bizi ağlattınız. Biz de diyoruz ki yazarken çok ağladık, anlatırken ağladık, çekerken ağladık.
Çekerken çok ağladım.
Biraz da siz de ağlayın. Çünkü işin şöyle bir tarafı var. Yani Bütün hikayenin gelişimi de bu duyguya kucak açıyor. Çünkü hakikaten biraz önce Funda Hanım çok güzel açıkladı. Trabzonlu olmak, şehir takımı olmak ve biraz aileyle ilgili bir şey. Şampiyonluktan sonra insanlar formalarını giyip ailelerin yanlarına, mezarlarına koştular. Bu gerçekten doğru yani. Bu duyguyla yaşayan bir şehire siz de bir iş yaparken bu duyguyu işin içine katıyorsunuz. Bize NFC fikri geldiğinde Funda Hanım çok büyük bir heyecanla bu NFC fikriyle geldiğinde dedik ki bir tane reklam filmimiz olacak, tamam. Ama NFC'de ne olacak? Yani orası bir içerik, bir iletişim kanalı ve burada da bir şey olması gerekiyor. Bu sorunun cevabına biz dedik ki ya bu forma kalbin bu arma kalbin üzerinde ve Trabzonspor arması. Trabzonspor armasında kimlerin olmasını isteriz? Efsanelerimizin. Daha önce Mutluluğa Kurşun Sıkma kampanyasında efsanelerimizde zaten yer vardı. Dedik ki bunun ikincisini çekeceğiz. Mutluluğa Kurşun Sıkma'nın ikincisi. Efsanelerimiz yer alacak. İşte orada şöyle bir soru geldi bize. Kimleri koyacağız? Bir sürü efsanemiz var. Onlardan bir kısmını koyduk. Hepsini koyamadık.
Tabii ki.
İsterdik hepsini koymak ama. Ahmet Minguzzi geldi. Bir caninin kıydığı bir çocuk. Bunu buraya, <clears throat> hani bu ekibin içine, o yaylaya çıkaracak mıyız? Ya şimdi bizim için sorun şu. Yani Ahmet Minguzzi bir Trabzonspor efsanesi değil, bir Trabzonsporlu iyi bir insan, katledilmiş bir insan. Orada olacak mı? Çünkü yanlarında Trabzonspor efsaneleri var. Biz dedik işte Trabzonsporlu olmanın duygusu bunu kabul eder. Zaten aslında film de onun hikayesi. Sadece efsaneler, hani ben unuturum.
Kağan yine her zamanki gibi ağlamaya başladı.
Yok ama yani ne kadar gerçek duygular, gerçek hikaye.
Biz
Yani şimdi Trabzonspor tamam ama yani öyle bir hikaye var ki.
Çok.
Fenerbahçeli, Trabzonlu, Galatasaraylı, Beşiktaşlı, yani şu filmi izlediğinde gözleri dolmuyorsa bir sıkıntı var o zaman.
evet.
Yani hani işte değil, gözleri dolmayan da yani o kadar gerçek ve değerli, derin.
%100 hiç kimse de takım işi olarak
Çekimler sırasında.
Hayır.
bakmadı bu filme zaten. Yani taraflı tarafsız.
Yok canım, bana ilk gönderdi, benim de gözlerim, tüylerim diken diken oldu yani.
Evet.
Özellikle dikkat ettik filmin ikinci yarısında, yani NFC'nin içindeki kısmında reklam yok. Yani oradaki üzerinin kimsenin üzerinde yeni forma yok. Hiçbir şey satmak amacıyla yapmadık onu. Hepsi eski formalardı. Kim hangi zamanda vefat ettiyse o zamanın formasını giydi. Hiç kimsenin üzerine yeni forma satmak amacı yok. Zaten satılmış formanın içindeydi bu. Çünkü bize yakışmazdı o insanları bir reklam amacıyla oraya koymak meselesi.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Ama hatırlatmak onları ve işte Trabzonspor'un kucaklayıcı, camianın kucaklayıcı tarafını Birbirinin acısıyla hemhal oluşunu konu etmek önemliydi.
Tabii ki. Yani bir de işin üstadı olarak gerçekten iletişimde bu denli hassas noktalara değer veren, bunları asla unutmayan bir iş yaptınız. Yani ben de bir iletişimci olarak çok çok teşekkür ediyorum. Bugün burada konuştuğumuz yani maneviyatı ön plana çıkartan çok değerli bir iş olmuş gerçekten. Senin söylemek istediğin şeyler olur mu? Programın son 1-2 dakikası içerisindeyken veya Funda Hanım sizlerin yani son söz olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa onu alayım.
Yani bizim için
Seneye ne yapacaksınız dersem bu bir dakikaya sığmaz çünkü.
O şu an beni kilitledi.
yok, ufak
Bu soru zaten beni kilitliyor.
Kaan yedek akçesiyle dolaşıyor. Ufak tefek fikirleri var onun önümüzdeki yıla.
Var var. Fikrimiz var.
Hem kulübümüze hem de ajansımıza bu işi birlikte yaptığımız için çok teşekkür ediyorum. Bu arada Trabzonspor bu tarz işlere gerçekten çok destek veriyor ve yıllardır da bunu sürdürüyor.
Tabii ki.
O yüzden ayrıca bir teşekkür ediyorum.
Peki.
Ben de bir şey ekleyeyim. Burada yönetmenimiz bugün yok. Bu filmde onun da katkısı çok fazla. Yani filmin, Funda'nın biraz önce söyledi, yapay zeka meselesi. Filmin o sondaki o yağın, onlar bile sistem değil. Gerçekten o gün orada onlar vardı ve onlar o gün katıldı. Bütün varlığıyla, yani başkanımız, genel müdürümüz, herkes katılan herkes ve yönetmenimiz Bedran Güzel, onun da adını zikredelim.
Bedran Güzel'i de daha önce burada ağırladık zaten.
Tabii ağırlığı bugün aynen.
Selamlar gönderelim.
Onun da katkısı çoktur.
Set vardı.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Sizin var mıdır efendim?
Biz hem prodüksiyon şirketi hem ajans hem reklam veren taraf olarak gerçekten çok iyi bir sinerji yakaladık ve aşk ve tutkuyla aslında herkes aynı noktada çok kolay buluştuğu için bu iş çıktı. İnşallah seneye daha iyisini yapacağız.
Peki. İnşallah.
İnşallah.
Bekliyoruz. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyiciler, bugün de spor endüstrisinde önemli bir ilke imza atan Trabzonspor'un hem teknolojik yeni forması NFC'li hem de çok değerli bir iletişimde belki de iz bırakan en önemli işlerden biri sayılabilecek iletişim kampanyasını konuştuk. Haftaya yeniden karşınızda olacağız. Sağlıklı, güzel bir hafta sonu diliyoruz efendim. Hoşça kalın.